İpek Hanım merhabalar.
Merhabalar.
Sizinle böyle ufak bir röportaj yapmak istiyorum.
Tamam, olur.
Tamam, başlıyorum o zaman sorularıma. İpekciğim, mesela herkesin seni böyle daha iyi anlaması, daha iyi tanıması için bize biraz kendinden bahseder misin?
Benim adım İpek Nisa Göker. 7 yaşındayım. 2. sınıfa gidiyorum. Okulumun adı Kalkan İlkokulu. Öğretmenimin adı Niyazi Tüfekçi. Beste yapmaktan, yani piyano çalmaktan, yüzmekten ve kitap okumaktan çok hoşlanıyorum.
Harika.
Benim bir farklılığım var. Görme engelliyim. Ama ben bunu engellilik olarak görmüyorum. Farklılık olarak görüyorum.
Harika.
Teşekkürler.
Harika bir cevap. Peki ne zamandan beri böyle harika bir şekilde piyano çalıp besteler yapıyorsun?
Ben piyanoya 5 yaşında başladım. 5 yaşından beri çalıyorum.
Aa, harikasın. Peki bir eğitim aldın mı yoksa böyle piyanoyu kendi kendine mi çalmayı öğrendin?
Eğitim almadım. Sadece ben bir kursa gidiyorum. Hala gidiyorum. Bir piyano öğretmenim var. Ondan ders alıyorum. Eğitim almıyorum çok fazla.
Harika. Peki. O zaman şimdi senin doğa için bir besten var.
Evet.
Mesela bu besteyi yaparken ne düşündün, neler hissettin? Bize söylemek ister misin?
Olur. Ben Doğa'nın Öfkesi bestesini yaparken biraz kızgındım insanlara. Ah neden kirlettiniz güzel doğamızı, dengeni niye bozuyorsunuz doğanın diye kızdım.
Hı.
Birazcık da bunun için üzüldüm işine açıkçası.
Hı hı.
Çünkü doğamız kötüleşiyor. Hayvanlar yavaş yavaş tükeniyor.
Hı hı.
Sular siyahlaşıyor. Hava kirliliğinden dolayı bazen siyah kar yağıyor.
Hı hı.
Bir çizgi filmden duydum bunu.
Öyle mi?
Evet.
<laughs>
Aşırı hava kirliliğinden siyah kar olabilirmiş.
Aa, tamam. O zaman şimdi başka bir soru soruyorum.
Tamam.
Bugün seninle biz bir reklam çektik.
Evet.
Peki sence nasıl geçti? Neler hissettin?
İyi hissettim kendimi. Reklam çekimi için çekmeden önce heyecanlıydım.
Hı hı.
Ama besteyi çalarken de biraz üzgündüm.
Öyle mi?
Evet.
Evet, doğru söylüyorsun. Ben de üzüldüm.
Üzgün ve öfkeli bir bestemi var çünkü.
Hı hı.
Doğanın öfkesi.
Evet.
Sonuçta öfke, kızgından daha şiddetli.
Doğru söylüyorsun. O zaman peki şu anda hissettiğin, bize çalmak istediğin herhangi bir besten olabilir mi?
Olur.
Tamam. Ben şöyle kalkayım, sen çal.
İpek, doğanın sesini bize dinlettin, uyarını yaptın. Biz insanlara bir mesajın var mı?
Fatih abi, anneler babalar en çok çocuklarını düşünürler. Bizim geleceğimiz için doğayı korusunlar lütfen. İklim krizini çözsünler. İsterlerse yaparlar. Buna inanıyorum ben.